He bak, burası TikTok canlı yayınlarımı yaptığım oturma odası. <sighs> Evde yalnızım, mutfak batık. Mutfağı ben batırdım. Kabul ediyorum, mutfağı ben batırdım. Çalışma salonuma gidelim, buyurun. Heh, gel. Gel gel. Gel iyice gel gel. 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 Şimdi yerimi göstereyim. Ha bak, bu tıraş aleti. Bu tıraş aletiyle kardeşim yaklaşık 2 haftadır saçlarımı keseceğim. Neyse kestim geçenlerde. Sakalları artık tıraş bıçağıyla kesemeyecek hale getirdik. Önce bununla böyle bir tur geçeceğim böyle. Ondan sonra yarın inşallah jilet vuracağım. Sizin için low lüksü açtım. Gece görüşünü açtım. Gelin ışığa gelin ışığa. Ha şöyle gel bak. Oo kımıl kımıl maşallah. Dur şöyle gel. Nasılsınız inşallah maşallah. Dur daha yükseleyim de böyle bak sarı olayım ha. Nasılsınız inşallah maşallah kardeşim? Son zamanlarda ciddi şeylerimi yine yayına aldım diye uyuz oldunuz değil mi? Onun için böyle ev halimi gösteren bir şey çekeyim dedim. Bekarlık sultanlık halindeyim. İhraç ettik. Hanımı ihraç ettik kardeşim 2-3 günlüğüne. He. Yani işte ben böyle takılıyorum. Gecem gündüzüm karışmadı ama genel saat dengem karıştı. Bak saat şu an 9'a 5 var. Kendime daha yemeği pişirmedim. Hindi yapacağım. Air Fryer'da özellikle böyle çok güzel terbiyeli hindi yapacağım. Hindi hazır, çözüldü. Böyle jülyen kesmişler. Yani koyduğum an 30-40 dakikada yemeğim hazır ama bir türlü yapamıyorum işte. Yani kardeşim gerçekten hanım yanında değilse sen sen değilsin kardeşim. Erkekler çocuktur. Erkekler abazadır. Erkekler hafif aptaldır be kardeşim. Kendim için söylüyorum. Diğer erkekler beni ilgilendirmez. Herkesin tuttuğu kendine değil mi? Herkesin kuşu kendine. He. Gelin başka ne yapabiliriz? Size başka nasıl bir sunum çekebilirim? Şöyle döndüreyim mi? Atlas 31 gibiyim şerefsizim. 31 değilmiş o bu arada. <laughs> 3I Atlas'mış. Ben onu tabii yani biz eski manyaklardan olduğumuz için ne oldu? Atlas 31 dedik geçtik. <laughs> Aman siz siz olun da el arabasına fazla takılmayın. Ama aman kardeşim. Hadi herkese iyi bir cumartesi akşamı diliyorum. Mavi mavi masmavi arkama bak.